Teslimiyette huzur vardır. Teslim olan güvenilir ise. Namaz kulluğun en güzel ifade şeklidir. Kulluğu ifade eden ubudiyet kelimesi kölelikle aynı köktendir. Allah'a teslimiyeti, itaati ve bağlılığı en ileri derecede anlatır. Ubudiyet her şey ile efendisine ait olmak anlamındadır ve kayıtsız şartsız bir teslimiyeti ifade eder. Ruhi hayatı bakımından kişiyi Yüce Allah'a bağlayan namaz, şekli olarak da Allah'a teslimiyeti en ileri düzeyde temsil eder. Allah'ın huzurunda kıyam ile bir teslimiyet göstergesi olarak başlayan namaz, fiilleri secde ile bu teslimiyeti zirveye taşır. Namaz teslimiyettir. Bu teslimiyet herhangi bir baskıya veya zorlamaya dayalı bir teslimiyet değildir. Sevgiye dayalı bir teslimiyettir. Sevenin her şeyiyle sevdiğine bağlanmasının ifadesidir. Teslim olunan bir bak her bakımdan güven verici ise teslimiyet insana huzur verir. Onun için çocuk annesinin kucağında kendisini güvende hisseder. Annesine teslim olmaktan dolayı hiçbir huzursuzluk taşımaz. Çünkü kendisini seven birinin ellerinde şefkatin kucağındadır. Allah ona o duyguyu lütfetmiştir. Allah'ın kuluna şefkat ve merhameti müttefekun aleyh bir hadisi şerifte ifade buyurulduğu üzere annenin çocuğuna şefkat ve merhametinden daha ileridir. Güven verene kendini teslim eden bütün korkulardan sıyrılır. Cenab-ı Hakk'ın en güzel isimlerinden El-Mü'min bir anlamı da güven veren ve güvende kılandır. Allah emniyet ve güven verendir. Bu bakımdan her türlü korkudan emin olmak için Allah'a sığınılır. Demek ki Allah'a teslim olan, en güvenilir olana tereddütsüz bir şekilde güven verene, insanı tereddütten kurtarana teslim olmuş bulunmaktadır. Bu yüzden Allah'a teslim olan iç huzuruna sahiptir. İç huzuruna sahip olan insan ise mutludur. Allah'a teslimiyetin fiili göstergelerinin en önemlisi namazdır. Onun için namaz huzur iklimidir bir mümin için.
Günün belli değişim vakitlerinde mümin kendini bu iklime atmak ister. Çocuğun kendisini annesinin kucağına atması gibi. Bu aynı zamanda bir mümin için özgürleşmektir. Çünkü insan Allah'a kul olunca başkalarına kulluktan kurtulur ve özgürleşir. Allah'a kul olmayan ise bir şekilde başkalarına kul olur.